Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Can Meşe, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda ne yapacağız? Ee, evimdeki köpeğim Bulut'u yıkayacağım. Şampuanla ondan sonra ilaçlayacağım. Beyefendi biraz gezgin, e, şeye gitmiş. Davarın içerisine girmiş. Sanırım biraz pirelendi. Onun için ilaç yaptım. Bakın kaşınıyor. Özel şampuanla Head and Shoulders'la da yıkayacağım şimdi bunu. Ee, daha sonra da güzelce fıs fıs sıkacağım e, pire ilacı üzerine. Biraz rahatlamasını istiyorum. Birkaç gündür böyle e, elimde değmiyordu açıkçası. Şimdi hemen işleme geçmek istiyorum. Çünkü ne yediği yarıyor ne de içtiği yarıyor. Bakar mısın? Sürekli böyle. Sürekli böyle. Gelişim çağında e, köpekleri kesinlikle ama kesinlikle arkadaşlar küçük baş, yani büyük baş bir nebze hadi neyse de küçük başla aynı ortamda bulundurmamak gerekiyor. Fakat alışması da gerekiyor sürüye. E, ama oradan e, küçük başın üretmiş olduğu pire vesaire gelişimini aşırı engelliyor. En azından altıncı ayına kadar biraz uzak mesafede tutmak gerekiyor. Ya, tabii ki sürüye alıştırmak bu yüzden biraz sıkıntılı olabiliyor ama ne yazık ki e, böyle yapılması lazım. Gelişimini aşırı derecede engelliyor. Bu buzağlar için de geçerli. Buzağlara da iç ve dış parazit, parazit haplarımızı e, düzenli olarak yapıyoruz. Çünkü gelişimlerini aşırı derecede etkiliyor arkadaşlar. Bakın sürekli böyle. Yani kendini rahatlatmaya çalışıyor. Şimdi önce biraz ıslayacağım. Daha sonra şampuanla güzelce böyle e, şey yapacağım. Yıkayacağım. Ondan sonra fıs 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 yapacağım e, pire ilacından. Ondan sonra bırakacağım dışarıya. Şimdi e, işleme geçiyorum. Gel oğlum. Bakalım suya karşı tepkisi nasıl olacak arkadaşlar. Dur. Bir şey yok, korkma. Bakın. Şimdi en kötü tarafı da şey olacak. Ee, suyu yedikten <laughs> sonra sallanacak ya böyle. O biraz sıkıntı yaratabilir. Şöyle gel bakayım oğlum. Gel buraya, gidemezsin. Senin rahatlığın için oğlum. Dur rahat. Ne oldu? Gel buraya, <laughs> nereye gidiyorsun seni dedik. Ya seni var ya. Bulut. Oğlum bekle, kurtaracağım seni. Bekle. Köpeklerde ne hikmetse arkadaşlar, ıslandıktan sonra rahatsız edici bir koku oluyor. Bu neden oluyor bilmiyorum ama yani böyle yağmur yağdığında da öyle. Gel buraya, kaçma. Yağmur yağdığında da böyle oluyor. Yani çok böyle şey kokuyorlar. Değişik bir kokuları oluyor. Gel buraya, gidemezsin Bulut. Bulut sakın. Lütfen. Önce güzelce seni ıslayacağım. Şampuanın da özel ha. Bulut Efendi, mentollü.
Zaten beyazsın. Çok güzel olursun ha. Şu pıtrak dediğim şeyler de yapışmamış olsa her yere yatıyorsun oğlum. Ayaklarını getir. Dur rahat. Aha, hoşuna gitmeye başladı galiba. Kulaklarına su kaçırmayalım. Ne oldu? Hoşuna gitmeye başladı mı? Yum gözlerini. Yum gözlerini. Oğlum. Öyle çok geziyorsun. Sakıyor. Şampuan geliyor. Şampuan da biraz sulandırdım. Oh! Lan mis gibi koktum Bulut. <laughs> Uçum benim. Rahatladın mı oğlum? Hemen hoşuna gitti sanki. Zilin de çok güzel. <laughs> Zili, zilini de kaybolmasın diye taktık arkadaşlar. Babam takmış. Bayağı sempatik bir şey oluyor. Herkesin maskotu haline geldi. Haylazlar ya. Şimdi şeyleri hemen bırakmaya başladı o. Şampuanı yedikten sonra pıtrakları. <clears throat> Güzel mi oğlum? Rahatladın mı? Aferin sana. Aferin. Abin nerede? Abin gelmedi. Pis pis gezeceğim ben diyor. Gözlerini kapat, gözlerin yanmasın. Sakın firar edeyim deme bak bu vaziyetinle. Hı. Harikasın be. Aferin sana. Aferin. Kuyruğumuz nerede? Kuyruğumuz. Helal olsun sana çocuk. Tamam. Durulama işlemine geçiyorum arkadaşlar. Vur. Vur oğlum. Vur oğlum. Aferin. Hı.
Yani hoşuna gitmeye şimdi şimdi başladı arkadaşlar. Demeye kalmadı, kaçıyordu. Evladım dur. Bitiyor. Her canlı suyu fazlasıyla sevmez. Şu an rahatsız edici bir düzeyde su geldiği için. Yoksa örnek diyelim ki şey yapıyorlar. Suyun içinden çıkmıyor ama şimdi bu biraz daha onu rahatsız ediyor. Oğlum gidemezsin. Bak ne güzel oldu. Bekle. Bekle evlat. Hı. Güzel oldu. Bütün pislikler böyle gün yüzüne çıkmaya başladı. Kapat gözünü. Gözünü kapat. Aferin ha. Çok güzel. Ulan aferin sana yakışıklı. Senin adını yakışıklı mı koysak Bulut? Bulut'un adı ne olsun arkadaşlar? Yorumlara yazın. Bulut'a güzel bir isim koyalım. Çok da uslu, akıllı. Ama bir o kadar da haylaz. Beyaz olduğu için öyle Bulut dedim ama yine önerileri açığız. Güzel bir isim koyalım Bulut'a. Tamam mısın evlat? Ben de ayaklarımı yıkayayım. Seni bir saniyeliğine serbest bırakıyorum. Bir sallan bakalım. Ah. Aferin sana. Akıllı. Sallan bakayım oğlum. Fışık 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 yap bakalım bir. Hadi Bulut. <laughs> Bulut diyor şu an ne olduk biz ya? Hayırdır? Nereye geldik? Hadi evlat. Gel. Daha yanıma da gelmezsin Bulut. Gitmek yok. İlacını yapacağız. Heh. Aferin. Gel. Kaçamazsın. Gel buraya, gel buraya, gel. Gel. Ya o sallanması o kadar etkili ki arkadaşlar. Hemen böyle bakın. Kurudu gibi bir şey oldu. Gel.
Şimdi burada bir kabın içerisine hazırlamış olduğumuz pire ilacı var. Şimdi püskürtme yöntemine gö-, özellikle de göbek altı kısmına yapacağım arkadaşlar. Bu yaladığında herhangi bir zarar vermeyen cinsten, çünkü hayvanlar için aldım tamamıyla. Şimdi uygulamasını yapacağım. Gel bakayım buraya. Fazla da artık elim hop gidemezsin, dur bitiyor. Gel buraya. Çek ağzını. Ağzını çek sen yine de. Hı. Özellikle göğüs kısmı. Püskürtme yapacağım arkadaşlar. Cüssesine göre tabii az kullandım ilacımı. Gel bakayım oğlum. Deri altı uygulama. Tozları da vardı da ben bunu tercih ettim. Daha seri oluyor. Uygulama da kolay. Tozda da öyle ama açıkçası bunu önceden de kullandığım için. Tamam. Hı. Bulut Efendi. Bir ufak oldun ha. İnekler de geliyor. Evet arkadaşlar, Bulut Bey yıkamadan çıktı. İlaçlaması da yapıldı. Hadi bakalım. Geçmiş olsun. Bak bundan sonra evin buralardan fazla ayrılmak yok, tamam mı? Hadi oğlum benim. Aferin sana. Yine bekleriz. Gel buraya. <laughs> Hemen kaçtı. Evet arkadaşlar, Bulut'un duştan sonraki halini görüyorsunuz. İşte o da bir daha yavru. Haylaz çocuklar gibi. Sanki az önce biz bu arkadaşı banyo yaptırmadık, temizlemedik. Geldi üstünü başını kirletti. Bulut! Buraya bak. Vaziyet ne Bulut? Allah'ım ya Rabbim ya. Sen nasıl bir pasaklısın oğlum?
Allah aşkına bakar mısınız arkadaşlar? Bütün emekler gitti boşa. Ya sen nasıl bir şeysin? Yaramaz. Bakışlara bakın. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yine bir köpeğimizin temizliğini yaptık. İlaçlamasını yaptık. Bıraktım dışarıya. Bir müddet onu götürecektir. İlerleyen zamanlarda tekrardan bir yıkama ve bir ilaçlama yapacağım kendisine. Ee, diğer abisine de yapacağım. Çünkü yapmadığımız zaman dediğim gibi gelişimlerini çok etkiliyor ve aşırı rahatsız ediyor. Yani insanı da çok rahatsız ediyor görüntüsü vesairesi. Bu sebepten ötürü dış parazit çok çok önemli. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.